Evrimsel bir işlemi başlattık. Nedir? Kentsel dönüşüm.
Her belediye meclisinde, başta Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde meclislerin düzeni vardır. Meclis toplantı salonuna meclis üyeleri, yani parlamentoda milletvekilleri, belediyelerde belediye meclis üyeleri ve konunun ilgili bürokratları dışında kimse giremez. Sadece kavaslar oradaki salondaki düzeni sağlamak ve hizmeti yerine getirmekle görevlidir. Onun dışında kimse meclis salonuna giremez. Polis giremez. Meclis üyesi olmayan hiç kimse giremez. Ben de bu düzeni burada sağlamaya çalışıyorum. Burada canlı yayın yapan kamera var. İtiraz eden Akdeniz Belediye Başkanı'nın kamerası da var. Tripodu kurmuş, çekimini yapıyor. Ve toplantıdan önce arkadaşlarımdan şunu istedim, salon görevlilerinden. Yeni düzen sağlanırken yeni salonda zaten meclis üyelerimiz, belediye başkanlarımız konuşmalarıyla ilgili video görüntülerini kameralar marifetiyle alabilirler. Televizyon zaten bunu naklen yayınlıyor. Basın yayın dairemizin fotoğrafçısı da konuşan meclis üyelerine fotoğraf hizmeti verebilir, fotoğraflarını alabilir.